Gökhan Ahi kimdir?
Gökhan Ahi bir avukattır. 2001'den bu yana avukatım ve o tarihten bu yana da teknoloji üzerine, internet üzerine çalışmalar yapan, daha çok o alanda hizmet veren, danışmanlık yapan bir avukatım. Tabii davalar oluyor. Bilişim suçları, elektronik ticaret gibi birçok alanda uyuşmazlıklar da olabiliyor. Bir yandan da ben bir üniversitede ders veriyorum. Yüksek lisans konusu bilişim suçları dersi veriyorum. Çeşitli dergilerde, gazetelerde de bilişim hukuku üzerine yazılar yazmaya çalışıyorum. Kısacası bu. 1997 idi benim ilk internete girmem ki 95'te gazetelerde arada bir internetten bahsedildi. Kafamdaki internet çok başkaydı. Çünkü görmemiştim, neyin ne olduğunu anlamıyordum. O zaman teletext diye bir teknoloji vardı. İnterneti teletext gibi zannediyordum. Teletext ekranları gibi zannediyordum. Böyle bir sayfa numarası yazıyorsun, oraya gidiyorsun falan. Sonra gerçekten de öyle olduğunu gördüm. İlk gördüğüm internet örneği hani böyle teletext'in gelişmişi ve resimlisi gibiydi. Ve daha sonra işte o öyle bir noktaya geldi ki bugün internetsiz herhangi bir birey, internete bağlı olmayan herhangi bir cihaz veya internetten bilgi akışı olmayan herhangi bir gün düşünemiyoruz. Bu haberciliği değiştirdi, bilimsel ilerlemeleri geliştirdi, finans dünyasını değiştirdi, eğitim dünyasını değiştirdi, yayıncılık, online yayıncılık diye bir kavram geldi. Bugün işte bir tane telefonla yayın yapıyorsunuz ve milyonlar sizi izliyor. Herhangi bir kanal kurmanıza, herhangi bir ekipman kurmanıza gerek yok. Basit bir telefon, basit dediğimiz şeyin altında da bir teknoloji var ama hemen yayın yapabiliyorsunuz ve bugün video platformları, canlı yayın platformları var. Dolayısıyla aslında geldiğimiz sistemde internetin bu noktaya gelmesi biraz da bizim temel hak ve özgürlüklerimize de etki etmeye başladı. Şimdi bundan 20 sene önce, 20 sene değil, 30 sene önceyi düşünelim. 30 sene önce sadece televizyon izliyorsunuz, tek taraflı. Radyo dinliyorsunuz, gazete okuyorsunuz, kitap okuyorsunuz, film seyrediyorsunuz ama bunlar sadece size veriliyor ve siz alıyorsunuz. Siz alıcısınız, diğer şeyler verici. İnternet bunları tersine çevirip sizin hem alıcı hem verici olduğunuz bir noktaya getirdi. Ne oldu? İnteraktivite geldi, çift taraflı. Çift taraflı olunca dünyanın her yerinde yayın yapan milyonlarca insan, dünyanın her yerinde müzik albümü çıkaran binlerce insan, video çeken YouTuber'lar, blogçular, sosyal medyacılar, sosyal medya kullanıcıları, fenomenler derken yepyeni böyle bir karmaşa da ortaya çıktı.
Bilişim hukukunun hukukun sanki alt dalıymış gibi konumlanması yanılgısı.
Değil. Bir alt dalı da değil, bir üst dalı da değil ama hukukun içerisinde çok farklı bir yerde. Niye? Çünkü bizim multidisipliner dediğimiz bir alan. Yani bilişim hukuku dediğimiz zaman ceza hukukunu ilgilendiriyor. Medeni hukuku ilgilendiriyor. İşte kişilerin hak ve fiil ehliyetleri, evlenmeleri, boşanmaları, birey olmaları, kişilik haklarını kullanmaları anlamında internet artık çok önemli, teknoloji çok önemli. Ceza hukukunu ilgilendiriyor, vergi hukukunu ilgilendiriyor dedik. Bu arada ticaret hukukunu ilgilendiriyor. Şirketler elektronik artık ortamda faaliyet gösterebiliyorlar. Çalışma şekilleri değiştirdi, iş kanunu ilgilendiriyor. Borçlar kanunu ilgilendiriyor. Artık uzak mesafeli sözleşmeler yapabiliyoruz. Bilgisayar başından tatil almaktan vazgeçtik artık. Hani onlar basit geliyor. Artık Makineler sizi tanıyor, profilinizi biliyor, ne tür tatilden hoşlandığınızı, nerelere gitmeyi tercih ettiğinizi biliyor, size yer önermeye başladı. Yani bunun bir sonraki aşamasında şunu diyecek belki de bilgisayarınız size veya cep telefonunuz. Dolunay, biz geçen sene şuradaki tatil yerinden çok hoşlandığını biliyoruz. Buna benzer şöyle bir yeni trend tatil yeri var. Bu sene de buraya gitmeyi öneriyoruz. Bak bunun için senin için de bir kampanya bulduk. Bu kampanyayla gidersen şöyle bir uçak yolculuğu, üzerine de işte şöyle bir kara transferi, sana optimum bir tatil ayarladık, öneriyoruz diyecek.
Diyecek. Ben de alacağım tabii onu.
Ha, bu çok uzak değil yani. Bunun böyle basit ilkel halleri falan şu an yapılabiliyor ama henüz değil.
Bilişim hukukunda benim kafamı kurcalayan konulardan biri şu oldu. Şimdi hukukçu yetiştiriliyor, eğitim var, hukuk eğitimi. Bilişim hukuku için özel bir eğitim alınıyor mu? Hukukçular kendilerini bir dakika ben bundan sonra değişen dünyaya ayak uydurmak istiyorum ve bu alana kaymak istiyorum, bu alanda yoğunlaşmak istiyorum dediği zaman özel bir eğitimden mi geçmeleri gerekiyor? Kişisel çabayla mı bir yere geliyorlar? Bizim hukuk fakültelerimizde mesela bilişim hukuku ne kadar, müfredatta ne kadar yer kaplıyor ki?
Bazı okullarda seçmeli ders olarak var ama yeterli değil.
Evet, çünkü çok majör bir şeyden bahsediyoruz.
Seçmeli ders dediğimiz haftada 2 saat görülen 13 haftalık bir sömestrde 26 saate tekabül eden bir ders ve yeterli değil tabii ki. Yani alan da çok genişledi. Az önce deminden beri bir sürü farklı alanlarını saymıştım. Bu anayasa hukukunu bilgilendiriyor çünkü temel hak ve özgürlükler anlamında. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Bu tek taraflılık yerine iki taraflılık olunca, interaktivite olunca insanlar artık fikir ve ifade özgürlüğünü daha etkin kullanmaya başladılar. Bir yandan da o var çünkü temel hak ve özgürlük anlamında en önemli haklardan bir tanesi fikir ve ifade özgürlüğü, artı haberleri okuma, haberlerden faydalanma, haber alma özgürlüğü dediğimiz bir özgürlük var. Bunları çok daha sık kullanabiliyor. Bu da diğer özgürlükleri genişletiyor. Diğer özgürlüklerin alanlarını farklı yerlere açıyor. Dolayısıyla o anlamda öyle. Gelelim hukuk fakültesi kısmına. Hukuk fakültesinde bu tabii ki seçimlik ders bazılarında ve hala geleneksel nosyon var. Ama bireysel olarak bir hukukçu tamamen kişisel merakıyla başlayıp, yani bu zorla olmaz çünkü. Yani moda hukuku yapacaksanız modaya ilginiz olması lazım. Yani bu bazı hukuk dallarında okulu da yok. Mesela moda okulunun en fazla sertifika programına gidersiniz. Bilişim hukukunun birkaç tane yerde yüksek lisans programı var. Buna gidebilirsiniz. Ama genelde bir teknik bilgi, yani en azından uzman kullanıcı düzeyinde, böyle bir yazılımcı düzeyinde değil ama uzman kullanıcı düzeyinde bir teknik bilgi olması gerekiyor. İçinde teknik jargonların bulunduğu bir alan. Bunlara biraz hakimiyet gerekiyor. Size bahsedilen ortamları kullanmış, deneyimlenmiş olmanız gerekiyor. Yani mesela sosyal ağ kullanıcısı değilseniz sosyal ağdaki bir uyuşmazlığı çözemezsiniz. Veya bu konuda müvekkilinize destek olamazsınız. Bunun gibi örnekler. Yani tamamen kişisel gelişim alanı.